Haber Teknoloji'den herkese merhaba. Bugün Samsung Galaxy Note 20 incelemesiyle karşınızdayız. Galaxy Note 20 Note serisinin fiyat performans modeli olarak karşımıza çıkıyor. Mustafa, Samsung'un aslında telefon dünyasında rakipsiz bir model olarak Note ailesi yıllardır hayatımızda. Note 20'yi nasıl buldun öncelikle tasarım olarak?
Note 20 tasarım olarak çok hoşuma gitti. Arka kameraların kurulumu, daha sonrasında ön ekranın tasarımı. Delikli ekran normalde çok hoşuma gitmiyordu ama burada tam ortaya konumlandırılmış delikli ekran tasarımı ve AMOLED ekranla birleşimi çok güzel olmuş. Kenarlarda kullanılan metal detaylar da telefona daha şıklık katmış diyebilirim.
Evet, Samsung Galaxy Note 20'de bir amiral gemisi olmasına rağmen arka yüzeyinde glastik denilen bir plastikten yapılma bir malzeme var. Bu bize bir metal görünümü veriyor. Aslında bir premium hissi veriyor ama aslında kullanıcılar tarafından bir amiral gemisinde plastik bir arka yüzey kullanılması biraz da eleştiri topladı ancak ben kullanırken bir plastik hissi almadım açıkçası.
Yani bence aslında plastik kullanılması burada ağırlıktan tasarruf etmek için çok önemli olmuş ve senin de bahsettiğin gibi premium hissi veren bir plastik olduğu için çok da göze batmıyor ve arkada parmak izi bırakmadığı için çok daha kullanım kolaylığı sunuyor aslında bize bu arka yüzey.
Evet. Diğer tasarım detaylarına gelecek olursak tabii ki arka kamera dizilimi Ultra modeline göre biraz daha çıkıntısı hem az hem de daha küçük kameraların farkından dolayı.
Evet.
Cihazda 3.5 mm'lik jack bulunmuyor. Yine USB Type-C üzerinden ses kulaklık bağlantısını yapıyoruz. Tasarımla ilgili bir noktaya daha değinmek gerekiyor. Ultra modelinde bulunan kavisli ekran yapısı Note 20'de bulunmuyor.
Evet.
Burada Samsung fiyat performansa daha fazla odaklandığı için düz bir panel tercih etmiş ama tabii ki şunu da belirtmek gerekir, ekran kalitesinden herhangi bir taviz vermemiş.
Ödün vermemişler kesinlikle.
Aynen. Diğer tarafıyla Note 20 192 gram ağırlığına sahip ve 8.3 mm'lik bir kalınlığa sahip. Tek elle kullanıma da büyük eli olanlar için uygun diyebiliriz. Yani tek elle hem Samsung'un arayüzünü sağladığı klavyedeki kullanım kolaylıklarıyla hem de telefonun yapısıyla tek elle kullanıma da kısmen de olsa bir imkan sağlıyor.
Evet. Kesinlikle.
Mustafa, diğer taraftan tabii ki günümüzün popüler özellikleri arasında bulunan IP68 sertifikasına da sahip, stereo hoparlöre de sahip.
Evet, su geçirmez olması.
Bu detaylarla kullanıcıların oldukça fazla dikkatini çekiyor. Ancak Samsung deyince ilk aklımıza gelenlerden birisi ekran oluyor. Ekranı nasıl buldun?
Evet. Ekran Samsung'un zaten kendi panel üreticisi olduğu için AMOLED ekranda ustalaşmış. Yani bütün dünyaya AMOLED sağlayıcı ve dünyanın en büyük üreticisi olduğu için muhteşem bir ekranı var diyebilirim. Ekranla ilgili sadece çok küçük bir handikap var. Günümüzde bu fiyat segment aralığında bütün amiral gemilerinde 120 Hz ekranlar kullanılıyor.
Evet.
Samsung Note 20 serisine, yani Ultra'da olan bir özelliğin Note 20'de de olmasını beklerdim aslında.
Evet, bu da zaten kullanıcılar tarafından eleştirildi açıkçası. Yani Bir tık daha yukarı bekliyorlardı Samsung'dan. Fiyat performans denince burada kullanıcıların gözde özelliklerinden biri.
Kesinlikle.
Şunu da belirtelim. Note 20'de 6.7 inçlik Super AMOLED bir ekran bulunuyor. Ekran renk doygunluğu olarak oldukça iyi. Ekran başarımı çok güzel. 60 Hz dedik. Biraz belki orada bir eleştiri var ama ekran kalitesi olarak çok güzel işler çıkarttı. Yani film izlemek, video izlemek, içerik tüketmek Samsung Note 20'de keyif veriyor.
Çok çok keyif verici büyük bir ekran var ve ekrandaki kamera deliği de sizi rahatsız etmediği için içerikleri tüketirken çok daha güzel ve kaliteli olarak görebiliyorsunuz. Oyun deneyimine biraz değinmek istiyorum aslında.
Evet.
PUBG oynarken ultra yüksek ayarlarda oynadım ve muhteşem bir oyun deneyimi yaşadım diyebilirim Fuat.
Peki ısınma ne durumdaydı?
Isınma neredeyse diğer telefonlarla kıyasladığım zaman, kendi kullandığım telefonla kıyasladığımda neredeyse yok gibiydi diyebilirim.
Mustafa, istersen buradan da bir de işletim sistemine geçelim. Yeni bir de bir güncelleme aldı Note 20.
Evet.
Bizim incelememiz sırasında Android 11 tarafına güncellendi. Diğer taraftan arayüzde One UI 3.0'a güncellendi.
Evet.
One UI deneyimin ve Android 11 deneyimin nasıldı?
Android 11 çok daha kararlı, çok daha hızlı ve arayüzlerdeki widget kullanımı, arayüzlerin kullanımı oldukça işlevselleştirilmiş. Yani kullanıcı odaklı bir arayüz güncellemesi yapılmış ve bu beni oldukça memnun etti ve hatta Android konusunda pozitif düşüncelerim daha da arttı bu sayede.
Evet, açıkçası Android 11'deki bu kararlılık ve One UI'nin sezgisel çalışması benim oldukça çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Yani geçmişteki hatalar düzeltilmiş, bug'lar giderilmiş.
Kesinlikle.
Bu konuda da hem Samsung hem de Android tarafında yani o birleşimde güzel işler çıkmış diyebiliriz.
Samsung Note 20 bir amiral gemisinden beklenen tüm teknik özellikleri taşıyor aslında. Samsung'un Exynos 990 işlemcisiyle Türkiye'de satışa sunuldu. Ayrıca dünya genelinde Snapdragon 855 işlemcisiyle de satılıyor.
Evet, aslında orada bir durmak gerekiyor Mustafa.
Evet.
Yani kullanıcılar tarafından uzun süredir neden Exynos'lar Türkiye'ye geliyor ki Snapdragon tarafını Türk kullanıcılar çok bekliyordu.
Kesinlikle.
Note 20'de bunun değişeceğini tahmin ediyorlardı ama bu böyle olmadı. Biraz eleştiri de var bu konuda.
Bunu ben şeye bağlıyorum, yani regülasyonlarla ilgili mi acaba diye düşünüyorum. Çünkü sadece Avrupa pazarı ve Türkiye ve Güney Kore'de bu üç pazarda Exynos işlemciler kullanılıyor.
Evet.
Bunun dışında dünyanın genelinde özellikle Amerika pazarında Samsung Snapdragon işlemcileri kullanmayı tercih ediyor.
Yani burada şu da var. Gerçekten de Exynos 990 çok iyi bir işlemci.
Kesinlikle muhteşem bir işlemciymiş. Ben deneyimledim.
Çok iyi çalışıyor. Yani biz herhangi bir kararlılık problemi, ısınma problemi ya da bir gecikme problemi, bir kasmasını görmedik ama kullanıcılarda Snapdragon'a karşı bir sempati var ve performans noktasında da bazı testlerde önüne geçebiliyor.
Evet. Evet. Ama yani bu son kullanıcıyı nihai anlamda etkilemeyecek küçük farklar var tabii ki. Bu farkları profesyonel kullanıcılar fark edebilir. Fakat bunun dışında gündelik kullanıcılar için çok da önemli olmadığını düşünüyorum bu.
Evet. Şunu da atlamamak gerekiyor. Her ne kadar Snapdragon olmasa da Exynos işlemci de performans testlerinde oldukça başarılı işler çıkartıyor. Yaptığımız testlerde de tekli çekirdekte çok güzel sonuçlar aldık açıkçası ama çoklu çekirdekte bir nebze de olsa günlük kullanıcıları etkilemeyecek, hiç farkına varmayacakları bir düşüklük söz konusu orada.
Evet.
Genel olarak Note 20'nin performansından hem işletim sistemi uyumluluğu hem donanım uyumluluğundan oldukça fazla memnun kaldım.
Ben de bir amiral gemisinden beklediğim tüm özellikler var. Yani iyi bir işlemci, yüksek RAM, yüksek depolama alanı ve iyi bir kamera ve iyi bir ekran, bunların tamamına sahip.
Evet.
Ve Exynos işlemci yüzünden herhangi bir sorun yaşamadım. Oyun oynadım, fotoğraf çektim, video çektim, 4K videolar çektim. Video içerikleri yüksek çözünürlüklerde izledim. Herhangi bir problem kesinlikle yaşanmadı.
Buradan ben S Pen'e gelmek istiyorum. Bu seriyi dünyada belki de eşsiz kılan, rakipsiz kılan o kalem S Pen. Ben açıkçası çok uzun süre Note serisini kullanan biriyim. Note 1'den bu yana çok büyük bir gelişim oldu kalem noktasında. Artık gerçekten Samsung'un da dediği gibi bir kalem ve bir kağıtla yazıyormuş hissini kullanıcılara S Pen artık veriyor.
Hatta bir kısaca bölmek istiyorum. Orada ses efekti koymuşlar yazarken.
Evet.
O bile insana o hissiyatı uyandırıyor.
Evet. Burada şunu belirtelim. Yeni S Pen'de gecikme süresi 9 milisaniye kadar indirildi ki bu bize büyük avantaj sağlıyor.
Evet.
Artık not almak daha keyifli, daha kullanışlı, daha hızlı ve daha gerçekçi.
Kesinlikle. Hiçbir gecikme olmadan gerçek zamanlı olarak not yazıyormuş hissiyatı uyandırıyor.
Evet, yani bir de burada şunu da izleyicilerimize belirtelim. Note 9 ile beraber gelen akıllı özellikleri, akıllı S Pen özellikleri artık Note 20'de bir ileri seviye daha geldi. Kamera kontrolleri, videoyu durdurup başlatma, ileri ve geri hareketlerinin yanı sıra çok daha farklı özellikler atayarak S Pen'i kullanabiliyoruz. Mustafa, bu arada S Pen'in özellikleri gelişmiş demişken Samsung burada radikal bir değişikliğe daha karar vermiş ve kullanıcıların biraz da ilk başta zorlandığı bir değişiklik yapmış ve S Pen'in yerini değiştirmiş. Sağdan sola geçmiş S Pen. Açıkçası yani uzun süre kullanmış biri olarak Note serisini elim hep sağ tarafa gitti. Biraz sol tarafa ben de zor alıştım ama çok da büyük bir problem değil. Zamanla alışıyorsun ama eski yeri bence daha kullanışlıydı demeden geçemeyeceğim.
Ayrıca Samsung yeni piyasaya sürdüğü S21 serisinde S Pen uyumluluğu da getirdi. Bu S Pen'leri artık yeni alınacak Samsung cihazlarda da kullanabiliyoruz.
Evet. Mustafa, buradan istersen güvenlik konusuna gelelim.
Evet.
Orada da bazı geliştirmeler var. Note 20'de daha önceki seride olduğu gibi ekran altı parmak izi okuyucu var ve yüz tanıma var ama tabii ki yüz tanıma burada Face ID gibi bir sistem değil.
Evet, farklı bir sistem. Ekrana gömülü parmak izi okuyucuyla başlayalım. Sensörü gayet büyük ve çok hızlı tepki veriyor.
Evet.
Ekrana gömülü parmak izi okuyucu. Herhangi bir bekleme süresi söz konusu bile değil. Ekrana dokunduğunuz anda kilit otomatik olarak açılıyor. Güvenlik kısmından gelecek olursak Note 20'de ekran altı parmak izi okuyucu ve yüz tanıma sistemleri de bulunuyor güvenlik için. Kullanıcılar dilediği şekilde ekran kilitlemeyi veyahut da telefonun herhangi bir özelliğini kilitlemeyi bu biyometrik verilerle sağlayabiliyor.
Tabii ki bu kadar özellik saydın, ekran dedin, işlemci dedin, RAM dedin, tabii ki batarya.
Evet. Kesinlikle bataryaya geldik biz.
Bu kadar sistemi çalıştırmak için güçlü de bir batarya gerekiyor. Samsung Galaxy Note 20'de 4300 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Bu batarya genel kullanımda günü çıkarmanıza olanak sağlıyor. Ancak yoğun kullanımda belki akşam saatlerinde küçük bir şarj etme ile, neden küçük bir şarj etme diyorum, oraya da geleceğim. Rahatlıkla günü tamamlayabiliyorsunuz. Çünkü 25 wattlık hızlı şarj aletiyle beraber geliyor Samsung Galaxy Note 20.
Evet, hem şarj aleti de kutudan çıkıyor. Bu çok önemli bir detay. Bunu belirtmekte fayda var.
Evet.
Çünkü bu yıl artık üreticilerin birçoğu kutu içeriğinden şarj cihazını telefon kutu içeriğine dahil etmeyi bıraktı.
Evet.
Hızlı şarjla ilgili çok önemli bir şey. 25 wattlık hızlı şarj 1 saat içinde %100'e doldurabiliyor. Telefonu çok uzun bir süre boyunca şarjda bırakmanıza gerek kalmıyor diyebiliriz. Yani bu hızlı şarj hayatı daha da kolaylaştırabilir.
Ayrıca Note 20'de şunu da belirtelim. 15 wattlık kablosuz şarj ve tersine Kablosuz şarj bulunuyor.
Tersine kablosuz şarj özelliği çok ideal bir özellik. Yani günlük kullanımda bir power bank gibi kullanabiliyoruz aslında.
Evet, tabii ki artık şunu da hesaba katmamız gerekiyor. Artık akıllı saatlerimiz, kablosuz kulaklıklarımız var.
Evet.
Bunlar da kablosuz şekilde şarj oluyor ve bataryaları bittiğinde telefonumuzun üstüne koyarak tabii ki günümüzü tamamen kurtarabileceğimiz bir şarj istasyonumuz da yanımızda olmuş oluyor.
Kesinlikle. Şarj etmeye başlayabiliyoruz.
Samsung Note 20'nin kameralarına gelecek olursak arkada Ultra'da olduğu gibi üçlü bir kamera dizilimi var ancak burada megapiksellerde ve sensörlerde bir değişim söz konusu. Note 20'de 12 megapiksellik bir ana kamera, 12 megapiksellik bir ultra geniş açı ve 64 megapiksellik telefoto bir lens bulunuyor.
Evet.
Ön kamerada ise 10 megapiksellik bir kamera bize eşlik ediyor. Bunun yanında cihazda optik imaj sabitleyici ve Mustafa çok fazla dikkatimi çeken ultra sabit modu var.
Evet, çok iyi. Videolar kesinlikle sinematik bir çekimmiş gibi gözüküyor bu ultra sabitleyiciyle beraber. Note 20 ile video çekimi yapmak oldukça keyifli. Çünkü bu ultra stabilize özelliğiyle beraber çok pürüzsüz videolar çekmek mümkün. Ayrıca fotoğraf kısmına geldiğimizde de 3x hibrit zoom özelliğiyle uzaktaki bir nesneyi herhangi bir bozulma yaşamadan fotoğrafını çekmek çok da keyifli oluyor. Ayrıca 30x zoom'u da yapay zeka desteğiyle görüntüyü harmanlayarak bize bozuk bir görüntü vermek yerine çok daha net bir görüntü alabiliyorsunuz. Aslında bir dürbün gibi kullanabiliyoruz telefonun kamerasını diyebilirim. Note 20'nin kamerasında günümüz amiral gemilerinin çoğunda bulunmayan önemli bir özellik var Fuat. 8K 24 kare video çekebiliyor.
Evet.
8K videolar çok yüksek çözünürlüklü olduğu için çok daha kaliteli görüntüler elde edebiliyoruz. Ayrıca ön kamerasıyla da 4K video çekimi yapmak mümkün.
Evet, ön kamerada 4K video çekimi var. Bu da özellikle yayıncıların canlı yayınlarda kullanırken, canlı yayında Note 20'yi kullanırken büyük avantaj sağlayacaktır kaliteli içerik üretmek noktasında.
Evet, kesinlikle.
Mustafa, toparlayacak olursak Note 20 benden geçer not aldı açıkçası. Hem fiyat performans noktasında hem bulunduğu özellik, içinde barındırdığı özellikleriyle beraber günümüzün trend bütün özelliklerinde bulunduran bir telefon olarak açıkçası ben geçer not veriyorum. Oldukça fazla beğendim ki yıllarca da Note serisi kullandım ve S Pen'i not tutmak için uzun süre beğenerek kullandım. Sen neler söylersin son olarak?
Ben Note 20 ile ilgili ben de çok beğendim. Kesinlikle kullanımı oldukça güzel ve rahat. Hani boyutu, tasarımı, daha sonrasında kamera özellikleri, ekran özellikleri, bunlar beni cezbetti. Hatta ben bu telefonla beraber, Note 20 ile beraber ciddi bir şekilde Android'e geçiş yapmayı planlıyorum. Artık ben bunu daha öncesinde sana söyledim.
Evet.
Android için aklımı çeldi diyebilirim.
Evet.
Bugün Note 20 incelemesiyle karşınızdaydık. Ürünle ilgili sizin kendi görüşleriniz varsa yorum kısmında bekliyoruz. Takipte kalın.